Merhaba değerli izleyenler. Hepinize iyi bayramlar. Bugün Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde size köşebaşı birinci kat iki artı bir açık mutfak daire tanıtımı yapmaya geldim. Bu görmüş olduğunuz cadde Selvi Caddesi değerli izleyenlerimiz. Selvi Caddesi'nden bu tarafa doğru gittiğimizde Atatürk Bulvarı'na bağ- bağlanıyoruz. Bu taraftan değerli izleyenler üçüncü koy e, liman yoluna bağlanıyoruz. Dairemiz köşe başı bir daire. Önü oldukça açık. Görmüş olduğunuz gibi burada da güzel bir ağaç var. Hemen daire, dairemizin tanıtımını yapalım. Görmüş olduğunuz gibi hem yatak odasından hem mutfaktan balkona çıkışımız mevcut. Otomatik panjurlarımız da mevcut değerli izleyenler. Otomatik panjurlarımız da mevcut. Etrafı size tekrardan göstereyim. Yavaş yavaş evin içine doğru geçiş yapayım. Hemen altımızda da şok var. Şok marketler var. Hemen açık mutfak salonundan başlayalım. Açık mutfak salonumuz, görmüş olduğunuz gibi yerlerimiz laminat parke. L E D spot aydınlatmalar, asma tavan oldukça şık bir görüntü katıyor. Yine burada Fransız balkonumuz ve Fransız balkonumuzun ve otomatik panjuru da mevcut değerli izleyenler. Bütün pencerelerimizde otomatik panjurumuz mevcut. Mutfak dolaplarımızı gösterelim. Burada fırın için, bulaşık makinesi için ve buzdolabı için yerlerimiz ayrılmış. Mutfak dolaplarımız oldukça kaliteli değerli izleyenler. Beyaz mutfak dolapları. Bu açıdan da göstereyim size. Burada televizyon ünitesi yerimiz var. Görmüş olduğunuz gibi. Oldukça şık, güzel, kullanışlı bir daire. Fiyatı uygun. Fiyatı uygun olduğu için gelip çekme kararı aldım. Hemen buradan da yatak odasına geçiş yapalım. Yatak odamız da oldukça geniş bir yatak odası değerli izleyenler. Yine burada da otomatik panjurumuz, asma tavan ve L E D spot aydınlatmaları birlikte odamız kullanıma hazır. Kalorifer tesisatları kurulu. Görmüş olduğunuz gibi bu odamız da böyleydi. Hemen bu odamızdan çıkalım. Çocuk odası olarak kullanabileceğiniz, misafir odası olarak kullanabileceğiniz bir yatak odası değerli izleyenler. Burası da oldukça kullanışlı. Yine buranın da yerleri laminat parke. Yine burada sinekliklerimiz her pencerede olduğu gibi panjurumuz da mevcut. Yine burada da L E D spot aydınlatma ile birlikte dairemizin iç görselinde güzel bir görüntü oluyor. Hemen W C banyomuza geçiş yapalım. W C banyomuz da normal bir iki artı bir daireye göre oldukça geniş bir W C banyo. Burada görmüş olduğunuz gibi çamaşır makinesi alanımız, termosifon alanımız mevcut. Burada Fransız W C banyomuz ve bir kişinin rahatla duş alabileceği bir duşakabin değerli izleyenler.
V C banyomuzu da böyle gösterdikten sonra hemen giriş kısmına doğru geçiş yapalım. Giriş kısmından şöyle değerli izleyenler göstereyim size. Ya asansörle çıkacağız ya da hemen birinci kattan geldiğimiz zaman hemen sağdaki ilk daire bizim. Yine çelik kapımız görmüş olduğunuz gibi. Yine burada alttan zilinizi çaldığınızda buradan düğmelere basarak görüntülü diyafonla kimin geldiğinizi görebiliyorsunuz. Yine burada vestiyerlik alanımız mevcut. Giriş yaptığımız zaman yine koridor boyunca bizi asma tavan ve L E D spot aydınlatmalar karşılıyor. Değerli izleyenler, bu daireyi çekmemin sebebi bölge olarak, konum olarak güzel bir konumdayız. Merkezi konumdayız. Ee, bu bulunduğumuz bölgede her şey mevcut. Ee, buradan dolmuşlar geçiyor. Taksiler sürekli aktif bir şekilde geçiyor. Zaten bu taraf arka tarafa bağlandığımızda liman yolu, bu taraftan gittiğimiz zaman Atatürk Bulvarı. Bu iki artı bir açık mutfak asansörlü iki yıllık dairemizin şu anki güncel fiyatı iki milyon üç yüz seksen bin T L. iki milyon üç yüz seksen bin T L'den e, kısmi bir pazarlığımız mevcuttur. Şu an bölgedeki en ucuz sıfır daire diyebilirim size. E, en ucuz daireleri çekmeye çalışıyoruz. Daha uygun yerler sunmaya çalışıyoruz size. Daha detaylı bilgi için kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayınız. İyi seyirler.